Evet, bugün Patong Camisi'ne geldik. Cuma namazını kılacağız. Birkaç cami önerdi bana yapay zeka ama Patong Camisi hoşuma gitti mimarisi olarak. Güzel bir camiye benziyor. Patong'da %30 oranında Müslüman var. Burası aktif bir rol.
يعني أيوه عرفت، أيوه بس كل المرات.
Bakalım, biraz caminin bakıma ihtiyacı var. Ama güzel bir mimarisi var. Değişik, farklı. Dışarıdan girişleri var. Dışarıdan giriyorsunuz. Abdesthanesi var. Evet. Şimdi içeri gireceğiz. Selamünaleyküm. <laughs> How are you? Evet, şimdi cami çıkıyoruz yavaş yavaş. Alt kısımda da yer var. Evet. Ayakkabı için yer yapmamışlar.